Herkese selamlar. Ben Şerif Can Kocakurt. Kanalıma ve ikinci videoma hoş geldiniz. Öncelikle ilk videoma gösterdiğiniz ilgi ve destekten dolayı çok çok teşekkür ederim. Gelen tüm yorumlar beni çok mutlu etti ve motive oldum. Bundan sonraki süreçte YouTube'a daha da ağırlık vererek devam etmeyi planlıyorum. Umarım siz de beni bu süreçte destekler ve keyifle izlemeye devam edersiniz. Evet, gelelim bu videonun konusuna. İlk videomda Avustralya'ya geliş sürecimi, bu süreçte neler yaşadıklarımı detaylı olarak anlatmıştım. Bu videoyu paylaştıktan sonra Avustralya vizesine başvururken hangi evrakların lazım olduğu, evrak süreci nasıl işlediğine dair merak edilen sorular oldu ve o sebeple bu videoda Avustralya öğrenci vizesi için niyet mektubu nasıl yazılır, niyet mektubu yazılırken hangi noktalara dikkat edilmeli, hangi ekstra belgeler gösterilirse Avustralya öğrenci vizesi alma şansınız daha yükselir. Tüm bunları detaylı olarak bu videoda değiniyor olacağım. Evet, en önemli evraktan başlayalım. Niyet mektubu. Niyet mektubu gerçekten vizenizin onaylanabilmesi için en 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 önemli evrak. Çünkü niyet mektubunu yaz, yazarken kim olduğunuzu, geçmişinizi, aile bilgilerinizi, mesleğinizi, hangi okullarda okuduğunuzu, neden dil eğitimi almak istiyorsunuz, neden Avustralya, ne amaçla Avustralya'ya geliyorsunuz, tüm bunları detaylı ve doğru bir şekilde yazdığınız bir mektup oluyor. Bu yüzden gerçekten vizenizin onaylanabilmesi için bu mektup çok önemli. Peki niyet mektubunun içeriğinde neler olmalı? Ben niyet mektubunda neler yazdım, neleri yazdığım için e, vizem onaylandı, bunlara değineceğim. Bu noktada biraz hazırlıklı geldim. Yanımda bilgisayarım var. O yüzden biraz ara ara bilgisayara bakarak konuşacağım. Evet, şimdi ilk başlığımız kişisel bilgiler ve aile bilgileri. Bu noktada sizin kim olduğunuz, işte ne zaman doğdunuz, anne babanız kim, onlar ne iş yapıyor, kardeşiniz varsa kardeşiniz kim, ne iş yapıyor, evli mi değil mi, yaptığı meslek ve benzeri bu gibi detaylara değindim. O sebeple burası bir iki paragraf olması yeterli olur diye düşünüyorum. Kişisel bilgiler ve aile bilgilerinden sonra eğitim, çalışma hayatı ve benim amacım diye bir başlık ekledim. Ee, burada öncelikle işte ilkokuldan başladım. İlkokulu hangi okulda okudum? Daha sonrasında liseyi hangi okulda okudum? Ee, liseyi burada ben derecelikle bitirmiştim. Birinci olarak bitirmiştim. O sebeple bunu ve diploma puanımı ekledim. İşte şu puanda birinci olarak bitirdim diye. Daha sonra e, hangi üniversiteyi kazandığımı, hangi bölümü okuduğumu ve hangi bölümden mezun olduğumu bunları detaylı olarak değindim. Aynı şekilde üniversiteden mezun olurkenki diploma notumu ve üniversite bitirme seminerlerimi ve tezlerimi de ekledim. E, bitirme seminerlerim sporcularda fibrasyon ve sağlanmasıydı. Bunları ekledim çünkü şöyle bir durum da belirttim. İşte seminerlerimi ve bitirme tezimi yazarken sürekli olarak PubMed gibi e, İngilizce kaynaklardan yararlanmak durumunda kaldım ve burada da bu kaynaklardan yararlanırken dilim yeterli olmadığı için sürekli olarak Google çeviri veya farklı çeviri kaynaklarını kullanmak zorunda olduğumu belirttim ki dil seviyemin yeterli olmadığını ve dil eğitimine ihtiyaç duyduğumu bu alanda da belirtmiş olmak istedim. Daha sonra üniversite stajlarımı ve mesleki tecrübelerimi gösteren bir C V eklediğimi belirttiğim bir yazı yazdım. Ve bir tane İngilizce C V hazırladım. Bu İngilizce C V'yi Europass dediğimiz Avrupa standartlarına uygun bir site var. Oldukça güzel bir site. Oradan direkt İngilizce olarak hazırlayabilirsiniz. Eğer ekleyebilirsem onun linkini de alt kısma eklemiş olacağım. Europass ismi. Oradan bir İngilizce C V'mi hazırladığımı belirttim ve onu eklediğimi belirttim. Daha sonra bu sosyal medyanın ve sürekli olarak bir şeyler yaptığım ve çalıştığımı, e, belirtmek için farklı kay-, farklı markalarla yaptığım işte canlı yayınlar olsun, Instagram hazırlıkları olsun veya içerik hazırlıkları olsun. E, bunları örnek olarak gösteriyorum. Olan postlarımı da yine aynı şekilde niyet mektubu içerisinde linklerle birlikte ekledim. Sonrasında son stajımı detaylı olarak anlattım. Çünkü son staj yaptığım yerde çalışmaya başladığım yerde ve hala da devam ettiğim yer. O sebeple o kısmı detaylı olarak anlattım. Eğer sizin de böyle bir, e, geçmişiniz varsa staj çalışma, e, hayatı ilişkisi, bunu detaylı olarak anlatabilirsiniz. Orada işte üç buçuk dört yıldır çalıştığımı, başlangıçta stajyer olarak başladığımı, daha sonrasında diyetisyen ekibinde tam zamanlı olarak çalışmaya başladığımı ve şu anda da o ekipte yönetici olarak çalıştığımı detaylı bir ola-, detaylı bir şekilde anlattım. Çalıştığım işi ve yaptığım, e, görevleri anlattıktan sonra aldığım eğitimlere değindim. İşte burada psikodiyet diyetisyenliği eğitimi, sporcu beslenmesi diyetisyenliği eğitimi, farklı, e, diksiyon eğitimleri vesaire vardı. Tüm bunları detaylı olarak değindim ve bunların belgelerini dosya olarak ekleyeceğimi belirttim. Tüm bunları anlattıktan sonra yavaş yavaş neden dil eğitimine ihtiyaç duyduğumu anlatmaya başladım. E, bu noktada mesleğimi, e, biraz anlattım. Mesleğimin tıp bilimiyle direkt olarak ilişkili olduğunu ve tıp biliminde yayınlanan birçok güncel kaynağın İngilizce yayınlandığını ve bunları takip etmekte zorlandığımı ve bunun benim için çok zor olduğunu belirttim. Daha sonra mesleğimde akredite olabilmek için uluslararası alanda işte İ S S'nin al-, verdiği bir eğitim var. Onun, e, sertifikasını alabilmek. Daha sonra Avustralya A I S dediğimiz Australia International Sports'un verdiği bir, e, akredite diyetisyenlik var. Sports Australia'nın verdiği akredite bir diyetisyenlik var. Bunlardan akredite olabilmek için, e, İngilizce seviyemin yeterli olmadığını ve bu alanlarda kendimi geliştirmek istediğimi belirttim. Ve bu sebeple de İngilizcenin benim için çok önemli olduğunu belirttim. Neden İngilizce ihtiyaç duyduğumu anlatmaya yine mesleğim üzerinden devam ettim açıkçası. E, bir farklı örnek olarak şunu da eklemiştim. İşte Galatasaray, Fenerbahçe, Eczacıbaşı Dynamite, Monaco Volley gibi farklı spor kulüplerinde çalışabilmek için üst düzey bir İngilizceye sahip olmam gerektiğini eklemişim. E, ve buralardaki iş fırsatlarını İngilizcemin yeterli olmadığı için değerlendiremediğimi belirtmişim. Çalıştığım iş yerinin de yurt dışına açılma gibi bir fikri var. E, bu sebeple bu alanda da aktif bir rol alabilmek için İngilizcemin çok çok iyi bir seviyede olmasını, yeterli bir seviyeye getirmem gerektiğini belirttim aynı şekilde. Sonrasında ise Türkiye'de dilimi neden geliştiremediğime değindim. E, işte Türkiye'de İngilizcenin günlük yaşam dilini olmadığını, bu sebeple sürekli olarak pratik yapamadığımı ve bu da kendimi geliştiremediğimi Bu da kendimi geliştirememe sebep olduğunu belirttim. Bunu detaylı olarak e, şeklinde açıkladım. Ve Türkiye'de neden e, dilimi geliştiremediğimi onları ikna etmeye çalıştım aslında. Son olarak şunu eklemişim. E, İngilizce dil seviyemi gösteren bir belge eklemişim. Onu da internetten e, bunu veren kurumlar var. E F veya farklı bir kurum da olur. Ben E F'ten almıştım. E, bir online dil sınavı yaptım ve orada güncel seviyemi belirttiğim bir yazı yazdım. İşte benim güncel seviyem bu seviyededir ve bu İngilizce seviyesi de benim günlük yaşantı olsun veya meslek hayatımda olsun benim için yeterli değildir deyip o belgeyi de yine aynı şekilde ekledim. Dil eğitimi sonrası. Burası çok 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 önemli. Çünkü dil eğitimi sonrasında ne yapacağınıza çok dikkat ediyorlar. Orada kalma gibi bir amacınız varsa veya işte iltica etme gibi bir amacınız varsa onu kesinlikle yazmayın. İşte ben Avustralya'ya gelip orada kalmak istiyorum, dil eğitiminden sonra orada kalmayı düşünüyorum derseniz direkt olarak red yersiniz açıkçası. O sebeple o kısımda neler yapacağımla ilgili işte Türkiye'ye olan bağlılığımı, aileye olan bağlılığımı anlatmışım. Ee, daha sonrasında iş yerimde yurt dışı ile ilgili projeler var. İşte onları devam ettireceğim ve bu alanda bana ihtiyaç olduğunu anlattım. Ve yirmi dört haftalık yani altı aylık bir dil eğitim sürecinin bana yeterli olacağını belirttim. Dil eğitimi sonrası kısmında neler yapacağınızla ilgili şu şekilde şeyler yazabilirsiniz. İşte, e, aileme bakmak zorundayım. O sebeple belirli bir süre dil eğitimi aldıktan sonra ülkeme geri döneceğim veya işte ülkemde projelerim var veya işte dil eğitimini tamamladıktan sonra yüksek lisansa başvuracağım farklı bir ülkede gibi. Bu şekilde bunları çeşitlendirerek yazabilirsiniz ama kesinlikle kesinlikle işte Avustralya'da kalacağım, iltica edeceğim veya farklı bir şeyden dolayı Avustralya'da devam edeceğim gibisinden bir durum kesinlikle eklemeyin. Dil eğitimi sonrası kısmında anlattıktan sonra neden Avustralya kısmına geldik. Neden Avustralya kısmında da işte neden Avustralya'yı seçtiğinizi detaylı olarak anlatmanız gerekiyor. Ee, burada ben şunlara değindim daha çok. Avustralya'nın çeşitli kültürlere sahip olduğunu, ana dilinin ve günlük konuşma dilinin İngilizce olduğunu ve bunun bana pratikte çok iyi bir şekilde dilimi geliştirmeye yardımcı olacağını belirttim. Ee, onun haricinde ben çölyak hastasıyım ve bu sebeple glutensiz beslenme çok önemli. Ee, bu noktada diğer ülkelerle kıyasladığımda glutensiz beslenme, sağlıklı beslenme alanında çok çok daha ileride olduğunu ve benim sağlık açısından buna ihtiyaç duyduğumu da ekstra olarak belirttim. Ve bu sebeple Avustralya'nın benim için çok uygun olduğunu anlatmaya çalıştım aslında onlara. Yani siz de bu tarz şeyler ekleyebilirsiniz aslında. İşte Avustralya'nın günlük dilinin İngilizce olduğunu, mesleğinizle alakalı bir şey varsa işte mesleğinde bu bu e, gibi şeyler Avustralya'da var. Dil eğitimi alırken bir yandan bunları da görme şansının olacağından gibisinden o tarz şeyleri ekleyebilirsiniz. E, şunu da kesinlikle eklemeyin. Neden Avustralya kısmında? İşte Avustralya çok güzel, Avustralya'yı gezmek istiyorum, işte Avustralya'da eğlenmek istiyorum gibi şeyler de kesinlikle eklemeyin. Bunlar da direkt olarak red sebebi olarak geliyor. Kurumla e, mektubu yazarken onlardan bana gelen bir öneri, öneriydi bu aslında. İşte Avustralya'da gezmek istiyorum. Avustralya'nın E, etkinlikleri işte doğası falan. Yani gezmeyle alakalı çok bir şey eklemeyin. Çünkü sizin amacınız oraya gidip dil eğitimi almak ve daha sonrasında ülkenize geri dönmek olacak. Yani daha çok dil eğitimi alacağım, daha sonrasında ülkeme geleceğim. Sürekli olarak bunu vurgulamaya çalışırsanız, e, dediğim gibi vize alma oranınız çok daha yükselir. Son kısım ise finansal kaynaklarım. Bu kısım da açıkçası çok çok önemli. E, benim sürecim burada bir tık değişik oldu açıkçası. Çünkü başlangıçta bankada yanlış hatırlamıyorsam Mart sonu veya Mart ortası gibi olması lazım. yirmi iki bin Avustralya dolarını koydum bankaya. Ee, daha sonrasında Haziran ayı geldi. Haziran ayı veya Temmuz başı da bir finansal noktada bir değişiklik oldu. Bu yirmi iki bin Avustralya dolarının yirmi beş bine çıkması istendi. O sebeple ben orada bir artı iki bin, üç bin daha bir Avustralya doları ekledim açıkçası. Daha sonra eklemenin, e, çok bir olumsuz yanı olmadı. Çünkü daha sonra değişen bir kuraldı. O sebeple artı üç bin, e, eklemiş oldum oraya. Avustralya vizesine başvururken paranın bankada durma süresi çok değişkenlik gösteriyor açıkçası. Bazısı altı ay diyor, bazısı üç ay yeterli diyor, bazısı beş ay yeterli diyor, bazısı daha uzun süre yeterli diyor. Benim param bankada ortalama olarak dört veya beş ay durdu. altı ay tutmadım ve bu yeterli oldu açıkçası. Ama siz garanti olsun derseniz açıkçası altı ay minimum tutmaya çalışın. üç, üç aydan daha az tutmayın çünkü minimum üç ay olması gerekli. Ama altı ay bence en ideali bu süreç için. Benim tavsiyem, e, bu bankada tuttuğunuz parayı maaş hesabınızla aynı bankada olsun. Çünkü, e, o hesaba ne kadar girdi çıktı olursa T L olarak diyorum tabii ki, o kadar, e, daha iyi. İşte bu onlara şu görüntü veriyor. Evet, bu gerçekten para kazanıyor, parasını toplamış, sürekli olarak bir para giriş çıkışı var. O yüzden, e, bu para ona ait. O yüzden bu paraya güvenebilirsin. Ve bir görüntü verdiği için kesinlikle maaş hesabınızda olması benim size tavsiyem olur. Finansal noktada ailemin hem de iş yerimin bana destek olduğunu ve herhangi bir süreç olmayacağını da yine aynı şekilde son olarak belirttim. Fakat şu nokta, şöyle bir ayrım var. Sponsor olarak belirtmedim. Sadece herhangi bir noktada bana her türlü destek çıkacaklarını, bu sebeple Avustralya'da finansal anlamda hiçbir şekilde zorlanmayacağımı belirttim. Çünkü finansal kaynak gerçekten, e, vizenin onaylanması için önemli. Yani sizin Avustralya'ya gittiğinizde bu süreç boyunca çalışmasanız dahi hiçbir şekilde finansal zorluk çekiyor olmanız istenmiyor. Bu sebeple de onu da çok iyi bir şekilde açıklamanız gerekli ve bunu daha sonrasında bankadan aldığınız belgelerle desteklemeniz gerekiyor. Bu bankadan alacağınız hesap dökümlerini de dediğim gibi minimum üç ay ama ortalama altı ay ideal olanı ve iyi olanı. Islak imzalı ve kaşeli olması gerekiyor ve bunu da İngilizce almanız gerekiyor. Bazı bankalar İngilizce vermiyoruz gibisinden şeyler diyebilir. Ben iki şubeye gidip almıştım. İlk gittiğim şube işte İngilizce veremiyoruz gibisinden bir dönüt olmuştu bana. Diğer şube ise gittiğimde İngilizce alabilmiştim. Dediğim gibi ıslak imzalı ve kaşeli olması çok çok önemli.
Evet, gelelim o ekstra önemli belgelere. Bu belgeler iş yeriyle alakalı. Öncelikle iş yerinizden izin yazısı oluşturmanız gerekiyor. Bunu üst düzey yöneticiniz olur, müdürünüz olur veya patronunuz olur. Yani sizden daha üst konumda olan birisinin ve buna izin verme yetkisi olan birisinin ağzından yazılmış ve imzalanmış olması gerekiyor. Bir izin yazısı hazırlıyorsunuz. Onun da dediğim gibi örneğini koyabilirsem alt kısma koyacağım, kendi hazırladım. Daha sonrasında ben e, maaş yazısı hazırladım. Bunu da şu yüzden hazırladım. İşte örnek veriyorum, Avustralya'ya dil eğitimi için gideceğim. İngilizcemi geliştireceğim. Peki bu İngilizceyi geliştirdikten sonra iş yerinde ne işe yarayacak? Ee, bunu sorgulamış dil okulu. Yani neden almak istiyorsun? Ne işe yarayacak bu iş yerinde bu İngilizce diye. Ee, ben de onu şu şekilde ekledim. İşte İngilizcemi şu seviyeye getirirsem eğer iş yerinde şu pozisyona yükseleceğim. Şu pozisyonda şu kadar maaş olacak gibisinden e, bir metin oluşturduk. Açıkçası burada e, biraz yalan da atabilirsiniz. Yani örnek veriyorum. İş yerinde şu anda elli bin maaş alıyorsunuzdur. İngilizcenizi öğrendikten sonra ve istediğiniz seviyeye getirdikten sonra işte müdür seviyesine yükselteceksiniz. Orada da maaşınız yüz bin olacak. Yani bu şekilde bir örnek verebilirsiniz. Ben bunları T L cinsinden yazmıştım. Siz de T L cinsinden yazabilirsiniz. Yani iş yerinizde İngilizce size ne katacak? Bu çok önemli. Bu yüzden ben bir e, maaş yazısı ve görev yazısı ekstradan hazırlamıştım. Daha sonrasında iş yeri referans yazısı. Bu da çok önemli bir belge. Bu iş yeri referans yazısını da şu yüzden hazırladık. İşte kaç yıldır burada çalışıyorum, neler yaptım, e, iş yerim benden e, memnun mu? E, tüm bunları yani bir tık daha e, sizi pohpohlayarak anlatılan ve iş yerinizin sizden çok memnun olduğunuzu, işte uzun süredir sizle çalıştığınızı ve hiçbir sorun yaşamadığınızı, tekrardan e, dil eğitimi alıp Türkiye'ye döneceğinizi bir tık daha garantilemeyi gösteren bir belge oluyor açıkçası. Böyle bir belge hazırlarsanız eğer, e, bu da yine aynı şekilde vize alma oranınızı kesinlikle yükseltecektir. Gelelim diğer evraklara. Bunları bilgisayardan okuyacağım çünkü çok fazla evrak var. E, bazen yine detaylı olarak anlatacağım. Bazılarını da direkt sadece isim olarak geçeceğim. Ee, okul diplomanız, lise diplomanız ve üniversite diplomanız. Ee, üniversite diplomasının İngilizcesi ve Türkçesi. Ben ikisini de koydum. Lise diplomamın sadece Türkçesi vardı. O sebeple onu sadece Türkçe olarak koydum. Daha sonrasında E-Devlet'ten aldığınız e, lise mezun belgeniz ve aynı şekilde üniversite mezun belgeniz. Bunu da yine yanlış hatırlamıyorsam İngilizce çıkartabiliyorsunuz E-Devlet'ten. Bunu da alın. Daha sonrasında transkript. Transkript diploma kadar çok önemli. Okuyorsanız veya mezunsanız eğer, okuyorsanız da alabiliyorsunuz. Mezunsanız da zaten elinizde bir transkript diploması olmuş oluyor. E, transkriptin İngilizce taranmış hali ve E-Devlet'ten İngilizce olarak çıktı alınmış hali. Bunun da eklenmesi çok önemli. Daha sonrasında son üç aya ait e, S G K maaş bordro bilgisi. Bunu da aynı şekilde almanız gerekiyor. Bu da önemli. E, S G K A dört işe giriş bildirgesi. Bunu da yine aynı şekilde almanız gerekiyor. Nüfus kayıt örneği, işte ailenizde kimler var bunları görmeleri için nüfus kayıt örneğini de aynı şekilde E-Devlet'ten alabilirsiniz. Yani bu tüm saydığım belgeleri şu ana kadar E-Devlet'ten alabilirsiniz. E, erkekseniz eğer askerlik durum bildirgesi, daha sonrasında kardeşinizin varsa onun da nüfus kayıt örneği aynı şekilde alınması gerekiyor. Adli sicil kaydı. Tüm bunların hepsini E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. E-Devlet'ten alınabilecek belgeler bunlar. Bunları yine detaylı olarak başlık başlık alt kısma da yazıyor olurum zaten. Daha sonrasında ben evli olmadığım için anne ve babamla o bir ailede gözüküyorum. Ablam evli, o farklı ailede gözüküyor. O sebeple anne ve babamın banka hesap dökümleri, varsa işte bankadaki mevduat veya döviz cinsinden hesaplarının varlığını gösteren bir İngilizce yine aynı şekilde bankadan bir belge almanız gerekiyor. Onun haricinde varsa araba tapusu, ev tapusu, tarla tapusu vesaire bunları da yine aynı şekilde koymanız gerekiyor. Bunların da temel sebebi yani şuna inanmaları lazım. Siz Türkiye'ye döneceksiniz. Yani Türkiye'de ailenizin mal varlığı var. Tüm bu mal varlığı size kalacak. O yüzden Avustralya'da yaşamanıza gerek yok. Buna inandırmaya çalışıyorsunuz kendinizi daha doğrusu. O sebeple Avustralya'da yaşamaya ihtiyacınız yok. Türkiye'ye geri döneceğinize inanmaları gerekiyor. O sebeple bunları da yine aynı şekilde tüm tapuları vesaire ekleyebilirsiniz. O da hiçbir sıkıntı olmuyor. Onun haricinde pasaport, e, o zaten her kesin. Kimlik taraması, o da kesin. E, niyet mektubunda anlatmıştım. İşte psikodiyetisyen eğitim veya farklı aldığım eğitimlerin belgelerini de yine aynı şekilde eklemişim. E, daha sonrasında hem ülkede yaptırdığım sağlık sigortasını hem de Avustralya'da geçerli olacak sağlık sigortasının belgelerini ekledim. Onları da yine aynı şekilde yaptırdım. Ekstra. Evet, son olarak bir de daha öncesinden farklı ülkelere gittiyseniz hangi ülkelere gittiniz? Bunları gösteren bir belge olabilir veya direkt pasaport pasaportun içerisinde damgalar vardır. Onları yine aynı şekilde taratıp ekleyebilirsiniz. Bu e, evrakları hazırlarken kurumun bana çok yardımcı oldu tabii ki ama ben biraz teknolojiden de yararlanıp ChatGPT'den çok fazlaca yararlandım. Kesinlikle ChatGPT'yi kullanın. Ona doğru sorular sorarak istediğiniz yanıtları alabilirsiniz. Ve çok güzel yanıtlar veriyor. Ben özellikle mektubun yarısını sanırım ChatGPT ile oluşturdum. Diğer yarısını da işte kendim eklediğim ufak tefek düzeltmelerle birlikte tam haline aldım. O yüzden ChatGPT olur, farklı e, yapay zeka kaynakları olur. Onlardan kesinlikle yararlanın. Çok faydasını göreceksiniz. Özellikle neden Avustralya, neden Melbourne, neden dil okulu kısımlarında neredeyse tamamen ChatGPT'den yararlandım. Onların minik dokunuşlarla kendimi özel bir hale getirdim. O sebeple ChatGPT kullanmanızı da tavsiye ederim. Açıkçası bu süreç biraz yorucu olabiliyor. O yüzden şimdiden neler yaşayacağınızı çok çok iyi anlıyorum. Umarım e, her şeyi doğru bir şekilde hazırlarsınız. Bu konuyla ilgili daha fazla sorusu veya aklına takılan olursa videonun altına yorum olarak bırakabilir veya Instagram'dan e, bana ulaşarak da sorabilir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Evet, ikinci videonun sonuna da geldik. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Umarım Keyif alarak izlersiniz ve umarım yardımcı olabilmişimdir. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve minik de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.